Kandıra Belediye Başkanı Erol Ölmez ve Kandıra Kaymakamı Ömer Lütfi Yaran Kandıralı muhtarlar ile Namazgah Kültür Merkezi'nde bir araya geldi. Toplantıda yapılan ve yapılacak olan hizmetleri konuşan Belediye Başkanı Erol Ölmez, bizler sizler için elimizden ne geliyorsa onları yapacağız dedi.
Şu ana kadar geçmişten kalan programı ve e, acillik e, arz eden konularda sizlere yardımcı olmaya uğraştık. Ekiplerimiz ne kadar boşsa e, boşluğunda hep sizinle oldu. İnşallah bundan sonra da ne söz verdiysek, ne vaat ettiysek Cumhurbaşkanımızın önderliğiyle Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber e, hem yerel yönetimler hem hükümet olarak elimizden sizin için ne geliyorsa onu yapacağız. Önemli olan Kandıra'nın huzuru, Kandıra'nın refahı, Kandıra'nın yaşantısı. Bize de bu uğurda ne düşüyorsa onu yapacağız. Özellikle
Muhtarlar toplantısında konuşan Kandıra Kaymakamı Ömer Lütfi Yaran kaçak yapılarla ilgili tedbirlerin şimdiden alınması lazım, memleketimizin güzelliklerinin bozulmamasını ve güzelliklerine sahip çıkılmasını istedi.
Kaçak, göçek, özellikle tarımsal alanlara, bu bir garabet belki, bilmiyorum Türkiye'nin başka yerinde var mı? Bu tarım alanı yüzde beşlik imar muhabbeti falan derken e, tarım alanlarında bir bakıma gasp edilmesi, talana uğraması gibi bir durum da söz konusu oluyor. Yani biz planlı programlı bir şekilde imarla ilgili çalışmaları yapamazsak önümüzdeki yıllarda Kandıra'yı kaybetmiş olacağız. Muhtemelen çarpık bir yapılaşmanın oldu. Yani malum bazı böyle e, dillendiriliyor bazı yerlerde. Yani ileriki aşamalarda Kandıra şehir bile olabilir, yani o potansiyeli var. Coğrafi olarak büyük bir yer zaten yüz ölçümü. Yine biraz önce ifade ettiğim gibi hep böyle insanların gözünün olduğu bir yer. Sürekli pazarlanan, tanıtımı yapılan bir memleket. O yüzden tedbirleri şimdiden yoğun bir şekilde alıp memleketimizin güzelliklerine sahip çıkmamız lazım.
Belediye Başkanımız e, sizlerin de bu projeye biraz daha ağırlık verme kaydıyla e, biraz daha hızlandırılmasını talep ediyorum. Saygılar sunuyorum.